Evet Gökhan'cığım, aletimizin özelliklerini tanıdık. Nota nedir, ritim nedir onları öğrendik. Şimdi geçiyoruz gam ölçeklerine.
Gam ölçekleri.
G-A-M.
Evet.
Gam nedir? Gam bir müzik parçasında notaların diziliş şekline verilen isimdir.
Diziliş şekline verilen isimdir.
Onu güzel not al. Yani mesela sen tizden ve pesten şarkılar söylediğin zaman onun çıkış şekillerine göre ayar yapan falan filan. Yani ben sana şöyle anlatayım onu, gamı. Mesela şuradan bir nota veriyoruz. Bak buraya, dikkatli bak buraya. Bakıyorsun. Şuradan tizin mesela. <clears throat> Buradan alman, buradan alman lazım. En çok mesela sanatçı arkadaşlarımızın yaptığı bu tür çalışmalarda ifade gösterdikleri hareket budur. Diye. Önce bunu al. Ham, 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 ham.
Ham, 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 ham.
Yavru yavru gibi böyle, böyle şeye doğru çıkıyoruz. Ben sana ufaktan bir tane çıkartmak istiyorum. <clears throat> Benim gönlüm hep böyle. Mesela burada normal gidiyoruz. Bu kulübü kalacak. En hasreti peşinde. Buradaki o tizi çok iyi bilmen lazım. Şimdi ben şey olmadığım için söyleyemiyorum.
Yok, ben bu gamlı baykuş şeyini anladım yani, o herhalde kuş sesinden.
Yani çok idmanlı değilim. Mesela şarkıları önceden prova yapman lazım. <clears throat> Bir daha alıyorum tizi girmek için. Benim gönlüm hep böyle. Biraz daha aşağıdan bastan geliyorum ki tize doğru yavaş yavaş çıkacağım. Bu kulümü kalacak. Her hasretin peşinde. Kavgası mı olacak? Bak halime arkadaş. Basta Orhan Baba gibi şey yapmamız lazım, basmamız lazım. Yaşarken ölmüşüm ben. Belki çare var ama beni nereden bulacak? Teşekkür ederim. <coughs>
Ya Erman abi, iyi misin?
Prova yapmadan çıkış yaptım ya, şey oldum yani biraz. <coughs>
Evet, bir zorlama oldu, ben onu hissettim ama şu an iyi görünüyor.
Evet.
Ben sana bir şey sormak istiyorum Erman abi. Hocam, bir şey sormak istiyorum.
Sorabilirsin, buyur.
Siz müzik yaparken hiç notaya falan bakmıyorsunuz. Yani nota bilmediğinizden mi yoksa bildiğinizden mi?
Gökhan'cığım bu ne biçim bir soru şimdi? Yani sen ne demeye getiriyorsun? Yani şimdi benim notayı bilip bilmemem ne ifade edebilir yani? Sen böyle bir ifade kullanırsan o zaman bizim öğrenci ve öğretmen ilişkisi ve saygı sevgi çerçevesi nereye kadar gidecek? Ha? Sen hiç bunları düşünüp de bu soruyu mu soruyorsun yani? Sen ne demeye çalışıyorsun yani? Tamam, ben belki notayı biliyorum veya bilmiyorum. Benim belki kulağım çok iyi. Belki kulağıma bakıp şarkıyı güzel söyleyebiliyorum ya da söyleyemiyorum. Neden böyle bir baskı kuruyorsun üzerime? Ne demek istiyorsun yani sen? Ben cahil miyim Gökhan? Sen bunu görüyor musun? Bu soruyu nasıl sorarsın bana? Öğretmenin öğrenci böyle bir soru sorar mı?
Çok çok haklısın Erman abi, ben
Sinirlendiriyorsun beni. Bunu gördün mü?
görüyorum Erman abi, çok özür dilerim. Ben tekrar notlarıma geri dönüyorum.
Kusura kalma, ben de demin şarkıyı çıkamadığımdan dolayı şey oldu.
Rica ederim, ben o yüzden acaba hani bir sorayım da yani sizi rahatlatayım ben.
Bir öpeyim. Yalnız bir daha lütfen yani öyle onu biliyor mu, bunu bilmiyor mu diye şey olmasın. Küçük bir şey göstermek istiyorum burada. Bakarsın eğer. <clears throat> Aldandı yar ağlandı, yanaklarım bağlandı, yardıl hocam. Ağlandı yar ağlandı, yanaklarım bağlandı, yardıl hocam. İki tane bak, iki bak. İki tane şeyden bak görüyorsun. Görüyor musun? İki tanesiyle yapıyorsun. Ağlar gezer ağlamadın, derdime derman olmadın, sen bana kardeş olmadın, yardıl hocam. Ağlar gezer ağlamadım, gizlim maldan olmaz, sen bana kardeş olmadın, yardıl hocam. Bunu ritme koyalım. Ağlandı yar ağlandı, yanaklarım bağlandı, yardıl hocam. Dört ayak, iki ileri bir geri. Ağlandı yar ağlandı, yanaklarım bağlandı, yardıl hocam.
Alandı yer alandı, yanaklarım bağlandı.
Ağlar gezer ağlamadım, derdime derman olmadım, sen bana kardeş olmadın, yardıl hocam.
Olmadın ya,
Ağlar gezer ağlamadım, derdime derman olmadın, sen bana kardeş olmadın, yardıl hocam diye en sonunda selamı veriyorsun.
yaş olmadın ya, ya.
Bunlar çok önemlidir. Mesela sen bir sahne hayatında çalıştığın zaman asla seyirciye arkanı dönmeyeceksin. Gel göstereyim sana.
Ben şunu...
Bırak onları.
Pardon, <laughs> özür dilerim.
Bunlar özel şeylerimiz. Mesela kadınlar sana çok ilgi gösterir sahnedeyken diyelim ya da eşler sana bir hareket yapıyorlar. Asla bakmayacaksın.
Ah, asla ben onu anladım çok iyi.
Tabii.
Yani bu püf noktaları öğrenmem çok iyi.
Sahnedeyken hiçbir hanımefendiye bakmayacaksın mesela. Adam yanındadır, kalkar iki tokat vurur sana, bir şey olur yani, olmaz. Sanatçıların adını kötüye çıkartırsın.
Peki herkes kadınsa Erman abi ne yapacağım?
Herkes kadınsa yani sen de kadın gibi davranacaksın. Mesela sen biliyorsun oğlum o sahtekarlıkları, kıvırmayı iyi biliyorsun yani. Şöyle yap bakayım bir.
Rica ederim. Yok ben ama o biraz...
Şöyle yaptın mesela, çok teşekkür ettin mesela. Sağ elinle, sol tarafta şeytan vardır, sağ elinle. Şöyle eğildin, selamını ver.
Evet.
Asla böyle dönüp gittiğin anda geçmiş olsun. Ne yaptın? Çünkü ne oldu? Bu tarafta neyi gösterdin? Gösterdin.
Sırtını seyirciye, sırtını dönmüş oldum. Ay, dönmeyeceğiz.
Olmaz. İşte seyirciye sırt dönmez. Böyle yaptın gideceksin yavaş yavaş. Basamaklara dikkat et. Aynen böyle çok teşekkür ederim diye. Yılmaz Morgül edasıyla hani Bülent Ersoy, Yılmaz Morgül, efendime söyleyeyim, İbrahim Tatlıses, Orhan Gencebay öyle. Onlar mesela ne yapıyorlar? Hep böyle geri geri gidiyorlar. Geri geri selam veriyorlar. Aynen böyle. Aferin. Şimdi bizim sesimizi duyduk. Bazı bilgileri aldın. Defterin orada duruyor.
Evet, ben defterimi alayım tekrar.
Sana bir iki tane şeyler gösterdim. Şimdi benim okuduğum parçalar gibi parçalardan bir tanesini öğretmen öğrenci çerçevesi içerisinde bir tane oku bakayım, bekliyorum sade.
<laughs> Erman abiciğim, ben çok hızlı hazırladın ama buna hazır değilim herhalde. Yani söylemeyi çok isterdim. Sadece şu anda biraz heyecanlıyım. İstersen bunu da sen söyle, ben sana eşlik edeyim Erman abi lütfen. Tamam, ben söylemeye çalışacağım ama tam...
Gökhan'cığım bir tane.
Tamam, ne yapmam gerektiğini bilmiyorum.
Bas bir tane.
Sen bir şeyle başla, ben de devam edeyim abi.
Canlı mı olsun, slow mu?
Slow olsun ya da canlı fark etmez abi.
Slow.
İstersen potpourri tarzı bir şey de yapabilirim.
Slow. Potpuriye girsen senin aklın gider zaten. Bir tanesini söyle yeter.
Kopekten o...
Heh.
Alabilir miyim abi onu ben?
Oy bahçenize ben gelemedim yavrum.
Bize ben gelemedim Kopekten.
Bak yavrum var arada.
Ya özür, doğru onu şu an hemen bağlamıyorum, tamam.
Direkt kopya bağlamıyorsun. Oy bahçenize do, re, mi, fa, sol, la, si, do, re, mi.
Oy bahçemize. O do re mi fa sol do re mi fa sol la.
Bak şimdi bir dakika, bir dakika. Benim kulağım var, notayı bilmeyebilirim. Ama sen bilgiyle gitmek istiyorsun, hiçbir şey öğrenemiyorsun. Kulak, en önemlisi kulaktır. Kulağını çırparım bak eğer bunu beceremezsin. Hazır.
Onu yapacağım abi.
Oy bahçenize bak.
Oy bahçemize ben gelemedim yavrum.
Ben gelemedim yavrum.
Kopekten oy.
Köpek o arada.
Ama ben şimdi masada kadınlar varsa ona göre davranmam lazım. Çok da şey yap.
Arada alttan da oynaman lazım.
Oy bahçemize ben gelemedim yavrum.
Yavrum.
Kopekten oy oy, kopekten oy oy. Oy bahçenize ben gelemedim yavrum. Kopekten oy oy, kopekten oy oy.
Yok hanım bir.
Dokunma abi şu an şeyim yani bir...
Yavrum böyle stresli olursak o zaman çıkartalım hemen yani.
<laughs> Tamam abi, o zaman ben şey yapıyorum ben.
Olmaz, öğretmene böyle davranılmaz. Sen kalsın, sen bence çalmasını öğren. Gel bu tarafa. Do'dan başlayalım. Do. Şarkıyı söylemen biraz şey olmuyor bana. Gel bakayım. Oy bahçenize ben gelemedim yavrum, köpekten oy oy, köpekten oy, köpekten oy oy, köpekten oy.
Bize ben ya kopekten oy oy, kopekten oy, kopekten oy oy, kopekten oy.
Oy bahçenize ben giremedim yavrum köpekten oy oy köpekten oy.
Köpekten oy oy köpekten oy. Yarım gelir mektepten, kömleği var ipekten.
Yürekten,
Ben yarimi severim hem candan hem yürekten. Ver bakayım notayı.
yürekten,
Yarım gelir mektepten, kömleği var ipekten. Ben yarimi severim hem candan.
hem
Tahterevalliye binmiş gibi düşün. Tahterevalli vardı eskiden.
Tahterevalli biliyorum, bir aşağı bir yukarı bir aşağı.
Ha öyle bak. Yarım gelir mektepten, kömleği var ipekten.
Den, yürekten,
Ben yarimi severim hem candan hem yürekten.
hem yürekten.
Oynayım nayım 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 kadan alayım. Gel bu gece bizde kal, sana çorap yüreğim.
Ay.
Söyle bakayım.
Ben tam onun güftesini bilmediğim için besteyi şu anda idrak ettim ama güfteyi ben yazarsam söylerim.
Ya bırak tamam tamam bugün baba ya tamam kardeşim ya tamam.
Erman abi en azından bugün çalışsam yarın ben bunu
Ya çıkın gidin ya. Allah'ınızı seversiniz çıkın gidin ya. Onu öğrenme bunu öğrenme ya. Geliyorsun hanımınla okuz okuz hareketleri yapıyorsun ya.
Ama hocam Erman abi ama bir öğrenciye çok yüklenmek doğru mu yani hemen ilk ders?
Yemeğimi yedirmediniz bana ya. Allah belanızı vermesin sizin. Nereden komşu oldunuz bana ya? Lütfen hanımını da al git ya. Yeter bak insanın bir siniri var ya.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.